Şimdi geldiğimiz noktada Trabzonspor'u konuşalım ki 5 dakika sonra da bir reklama gitmem gerekecek.
Tabii.
Affınıza sığınayım. Trabzonspor'u mevcut oyunu nasıl yorumlarsın Mehmet? Şimdi Konya deplasmanı kupada çeyrek finalde seri başı olarak yola devam etti ki Galatasaray eşleşme ihtimali var.
Doğru.
Hem Galatasaray'ın ya hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın hem Trabzonspor'un üçünden biri Galatasaray eşleşecek kesin kupada. O da ilginç.
Göztepe'de çıkabilir. İki Fenerbahçe'nin grubunun ikincisi Göztepe'ydi. Trabzon İskenderun'la eşleşemeyecek. Ama tabii ana hedefin Türkiye Kupası olduğunu söyleyebiliriz ki Şenol Güneş daha önceki Trabzonspor deneyiminde de bir kupa, Türkiye Kupası zaferiyle camiayı tekrar havaya sokmuştu. Buna ihtiyacı var. Trabzonspor adına toparlanma 4-3 kaybetti. Galatasaray maçında oldu. Çok tek taraflı bir maç bekliyorduk. Maç boyu Trabzonspor gayet iyi futbol ortaya koydu. 3-3'ken de Draguş uçtuğunu Abdülkerim çizgiden çıkartınca bir kırılma anı olmuştu ama o maçtan sonra Trabzonspor özellikle iç sahada bir disipline girdi ve iç sahada bu sezon bayağı farklı galibiyetler aldı. Adana Demirspor'un ardından Antalya, Sivas, keza son kupadaki Rize. İç sahada bunu çok şahit oluyoruz. Banza çok tabela yapıyor. Ukraynalı oyuncular ara transferde geldi. Zubkov, Sikan. Onlardan bir şekilde fayda almaya çalışıyor. Son dönem Skriniar kadar olmasa da Savic gerçeğiyle de yüzleştik. Savic gayet Trabzonspor savunmasını toparlayan isim oldu. Batagov'la birlikte iyi ikili oldu. Şenol Güneş o dokunuşu yaptı. Beni tek şaşırtan, ne olursa olsun Trabzon gibi bir takımın Mart ayına geldik. Hala dış sahada maç kazanmaması ki bunun üstüne <clears throat> öne geçtiği maçları kaybettiği de oldu. Rize, Alanya, en son Beşiktaş, hadi Beşiktaş bir büyük maçtır. Tolere edilir, anlaşılabilir ama onun dışı artık Trabzonspor'un deplasmanda muhakkak reaksiyon vermesi gerek. Şimdi özetlerde gördüğünüz kupadaki İskenderun maçı deplasmanda o maçta 2-2 bitti. Yani bu çok ilginç. İşin Trabzon kısmında Fenerbahçe'ye kaybettiği 3-2'lik maçın ardından her maçı hemen hemen kazandı Trabzonspor. Bir Eyüp'e karşı zorlandı. Genelde çoğu maç rahat kazandı. Geçen hafta Gaziantep maçı da öyleydi bence. 3-0'dan sonra 3-2'ye geldi ama hep Trabzonspor kontrolünde bir oyun vardı. Ama tekrarlıyorum, Konyaspor'un bulunduğu durum, Kayseri ve Bodrum'un düşme hattıyla arasında hani evet iki takım da bu hafta puanlar kaybetti ama hani Sivas ve Konya'nın ben çok rahatladığını düşünmüyorum matematiksel açıdan. Muhakkak Trabzonspor'a karşı puan almak isteyeceklerdir. Kupa morali olacak Konyaspor'da ama zor maç, ben beraberlik ihtimalini ağır görüyorum.
Ki ligde dış saha galibiyeti olmayan iki takımdan biri, Hatay'ın da galibiyeti yok. Adana'nın bile galibiyeti varken ki ilginç yani Adana'nın bile diye belirtmemin sebebi Adana Demirspor'un mevcut içinde bulunduğu durumdan ötürü. Birini aman diyeyim alınganlık yapmayın. Hani şimdi bir anda o geldi aklıma bak. Ne detayları düşünüyoruz yani, halbuki niyetimiz belli.
Aynen.
Neyse.
Trabzonspor, Mehmet söyledi zaten, deplasmanda çok kötü. Yani şu an topladığı 32 puanı sadece 5'ini deplasmanda alan bir Trabzonspor var ki Hatay'dan sonra en fazla yani en kötü performans sergileyen takımların başında geliyor.
Hı hı.
İç sahadaki evet performansı güzel, güzel gidiyor. Beşiktaş maçında sergilenen oyun kötüydü ama Gaziantep maçında İyi bir oyun ortaya koydular. 3-0'dan maçın 3-2'ye gelmesindeki ana etken bence Şenol Hoca'nın yaptığı değişiklikler biraz daha maçı o noktaya getirdi. Ama Konya maçı çok daha zor olacaktır. Konya'nın da puanlara ihtiyacı var. Her ne kadar Türkiye Kupası'nda lider olarak çıksa da gruptan Konya ligde kalma adına Trabzonspor maçı onlar adına kritik olacak bence. Zor bir karşılaşma. Mehmet'in de gibi berabere bitme ihtimali çok yüksek bence de.
Ama bir yerde o zinciri kırması gerek Trabzonspor'un tabii ki. Yani üçüncülük hedefi kovalamalı. Bunun nedeni de şu Burak, Samsunspor düşüş başladı. Çok doğal. O transfer yasayla kolay değildi zaten. Bu noktaya gelmesi de başarıydı. Göztepe, Beşiktaş, Trabzonspor. Eyüp de bence yine dar kadro diyebiliriz.
Düşüştü.
Ahmet Kutucu'nun eksikliğini hissediyorlar. Çok doğal.
Evet.
Trabzonspor, Beşiktaş üçüncülüğü sonuna kadar kovalamalı. Beşiktaş galibiyetlerle şimdi tekrardan üçüncülük için havaya girdi.
Peki. Değerli izleyenler, Trabzonspor'da artık noktalayalım.